Bugünkü videomuzda size bir sürprizim olacak. Ama bu sürprizi en son açıklayacağım. Şimdi yapmamız gereken tek şey, şunu göstereceğim. Nerede benim? Bunu en son göstereyim. Arkadaşlar bakın. Burada bir Byron var. Güncellemeden gelen çok güzel bir karakter. Ben şimdi size gösteriyorum. Önce de arkadaşlar mega kutu açacağız. Ama bu sürpriz bu değil. Bir el birazcık Karla oynayıp sürprizimize geçeceğiz arkadaşlar. Bir iki tur atalım, sonra sürprize geçeceğim. İnşallah güzel olur. Sürprizim için beklemeyi unutmayın.
The rocks speak to me. I don't love this. Winning by a landslide. Yowza! I'm eroding!
Arkadaşlar bir de uzun zamandır video gelmiyordu. Videolarımızı atmaya devam edeceğiz. Şimdi istiyorsanız bir el daha atıp sürprize geçeceğiz. Arkadaşlar bir de ben 12, 13.000 olmaya çok yaklaştım.
Onun için de ben video dışı 13.000 olmaya çabalayacağım. 13.000 olduğumuzda da size sürprizimizi şimdi göstereceğim. 13.000 olduğumuzda da oraya kadar mega kutularımı biriktireceğim ve en son açacağız. Arkadaşlar taşımın az olduğunu görebilirsiniz. Bu da bir ipucu. Yani Brawl Pass açmadım, gördünüz zaten siz. Bu taktiği de yapmayı unutmayın. İşe yarıyor. Devam ediyoruz.
I don't. No, no, no! The rocks speak to me.
Come get it. I'm sugar and spice. Goodness gracious.
Arkadaşlar sürprizimize geçiyoruz. Bu arada herkesin Noel'i kutlu olsun. Mutlu Noeller. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürprizimiz var. Bir de son olarak bu. Evet arkadaşlar, bu iki skinle de bir maç atacağız. Sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Omegaları ne yapacağım diyorsanız omegaları 13 bile olana kadar saklayacağım. Büyük ihtimal ben de şimdi 45'teyim. Ben bir 50'ye kadar gelirim 13.000 olunca falan. O zamana kadar biriktireceğim ve en sonda arkadaşlar beraber açacağız. Belki 50'ye kadar hepsini şimdi biriktireceğim. 5 kademe daha biriktireceğim.
Belki diğerlerini de biriktiririm. 10 elmas biriktirdim bir de. Arkadaşlar elmaslarımın gitmesi sebebi bu. Ben gerçekten çok yani güzeldi dedim, alayım bir deneyeyim. Sıkıntı yok zaten. 80 taş kolay yaparız. Of, hayatımı kurtardı var ya. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum. Son anda atmışım. Gitti. Kar mı? Aha geliyor. Bence arkadaşlar biz bir üçüncü oluruz. Kurbağa kar, kurbağa kar. Aha vurdum yanlış. Yavaşla. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika Karl'cığım. Ben buna hesap ver, bana değil. Avan da avan da. İyi, tek attım. Koru beni. Üçüncü olacağız dedim. Birinciliğe yükseliyoruz. Öl, öl. Senin gazman geç geliyor değil mi? Öldün. Ah be. Üçü de olmasa öldürmüştük. Arkadaşlar şimdi de Dynamite'la maç atıp bitireceğiz. Arkadaşlar video dışında ben kupa kasacağım. 13.000 oluruz bir iki güne. Zaten şu anda 12.700'lerde bir şeyiz. Yani oluruz diye düşünüyorum. Bir iki gün yeter. 2-3 gün yeter. Hoppala. Ben de en az ilk üçe gireceğim. Giremezsem ceza. Mega'yı açacağım. İlk üçe giremezsem mega. Uf, efsane. Bırak diyeceğim sana. Ya, oh my god, savaş var burada. Ya, sen öleceksin mecbur. Oo, dilediğimden daha fazla vurdum. Bence burada birileri var. Ne yaptı o? Ha, tamam. AFK. AFK dedim de. Noob işte arkadaşlar. Oynamayı bilmiyor. Oy oy ölüyordum. Canım. Canım yükseldi. Yorumlarınızda yazmayı unutmayın. Yorum attığınızda kalp atmayı unutmayın. Ha, görmedi, tamam. Şükür. Nasıl gördün? Ben ne yaptım? Oo. Ne dedim? İlk üçe girmemiz lazım dedim. Yani cezadan kurtuldum. Tamam, birinci olduk zaten belli.
Ben iri yüklü bir Dynamike'ım. Ben iri yüklü. Sen Primo değil miydin ya? Ne ara seviye atladın? Bence seviye atlamamışsın, düşmüşsün. Wey. Küçük kurbağa, küçük kurbağa gelme. Gelme. Hadi kurtul da görelim. Evet. Birinci olduk, bir numarayız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.